Yunus, tanıyalım seni. Nereden geliyorsun, ne işle uğraşıyorsun?
Adana'dan katılıyorum yarışmaya. Heyecanlıyım. Tir tir titriyorum. Zangır zangır titriyorum arkadaş ya.
Anladığım kadarıyla taklit.
Taklit yapacağım, komedi yapacağım Allah nasip ederse.
Güldürüyor musun herkesi? Yaptığın taklitlerle.
Yeteri kadar insanları güldürüyorum, eğlendiriyorum arkadaş.
Eşini güldürüyor musun evde?
Eşimi her gün güldürüyorum.
Güldürüyor musun? Hadi. <laughs> Sahne senin. Başarılar.
Geleyim mi gelmeyeyim mi diye karar veremedim arkadaş ya. Sesiniz soluğunuz çıkmıyor arkadaş ya. Bu nasıl bir ses arkadaş ya? Bu nasıl bir ses arkadaş ya?
Merhaba Acun Bey.
Merhaba.
Merhaba Hülya Hanım. Merhaba Sergen Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Yunus Yuva.
Evet.
Adana'dan geliyorsun.
Adana'dan geliyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne iş yapıyorsun Yunus?
Ben özel bir şirkette işçi olarak çalışıyorum ama amatör olarak stand-up gösterileri yapıyorum. Bir de aynı zamanda vektörel sanatçısıyım. Bir tane vektörel tablo getirdim burada ama şimdi açarsam jüriden biri etkilenmiş olur.
Ayıp mı olur?
Şık olmaz. En sonunda hem şey yapayım, açayım hem de istiyorsanız tarif edebilirim hani nasıl yapıldığını. Vektörel şey, çözünürlükten bağımsız her bir nesnenin ayrı ayrı matematiksel ifadelerle oluşturduğu bir grafik türüdür. Ben bu grafik türünü ağaca çiziyorum. Ağacı kıl testereyle, özel kıl testereyle keserek yapıyorum. Bunu da 28 saatte yaptım, 4 günde.
Bu akşam ne yapacaksın?
Bu akşam sizin yapımcılığınızı ve sunuculuğunu yaptığınız O Ses Türkiye yarışmasını Yeteneksizsiniz öyle bir skeç hazırladım. Taklitlerle onu yapacağım.
Peki, bekliyoruz.
Peki. İyi akşamlar sayın seyirciler. Acun Ilıcalı'nın yapımcılığını ve sunuculuğunu üstlendiği O Ses Türkiye yarışmasını Yeteneksizsiniz yarışmasına uyarlayan bir vetere izleyeceğiz. Doğrusu ben bile seyretmediğim halde şaşırdım. Saatim de şaşırdı. Neler saçmalıyorum ben. Magazin haberlerimize devam ediyoruz. Acun Ilıcalı'nın yapımcılığını ve sunuculuğunu üstlendiği O Ses Türkiye yarışmasında bakalım jüriler ve yarışma arasında neler geçmiş. Ankara'nın dumanında yatam derim yatılmıyor. Ne Adana ne Ceyhan'da güzellerden geçilmiyor.
İşte arkadaş ya. Aradığım ses bu ya. O ses bu arkadaş ya. Bana gelmelisin. Recep abine gelmelisin. Konuşma lan. Ne demek gelmem arkadaş ya? İlla Avşar'a gideceksin değil mi şaka? Hadiseye gideceksin değil mi şaka? Önce ben bastım. Murat Boz gibi ne zaman basacağım hiç belli olmaz arkadaş. Anında butona basarım arkadaş. Anında butona basarım. Hadiseye giderseniz var ya, hadisenin büyüğünü çıkartırım burada arkadaş. Mustafa Sandal'a gidersen sandalın kayını batırırım arkadaş. Murat Boz'a gidersen bozuk para gibi harcarım. İlla Avşar'a gidebilirsin. Onunla aramızdaki ilişkiler iyi. En azından şimdilik. <laughs>
Sende çok güzel bir ses var. Çok da güzel bir ışık var. Bu ışığı benimle değerlendirmeni yürekten, gönülden isterim. Zamanında biz de söylediğin şarkı gibi Ankara'nın tozunu, dumanını az yutmadık. Sanırım kime geleceğini iyi biliyorsun. Eğer hadise çıkartıp hadiseye gitmek istiyorsan başına neler geleceğini biliyorsun değil mi? Ben şarkı sevmeyeyim. Türkü de sevmeyeyim ha. Ha böyle sessizliği seveyim. Ben biraz kulağım bu aralar ağırdı. Ama Memati başın yüzünden. Ama gene de sen sesini beğendim. Dayını sever misin? Seversin, seversin. O zaman dayına gelirsin. Sakın ola Mustafa Sandal'ın mandalın kayına mayına binip açılma ha. Bana gel. Ben sana on kapağında plak bile çıkartırım. Hem de taş plak. O sesin senden çıktığına inandırman için beni. O sesle öyle bir söylemelisin ki bütün Bolu Abant Üniversitesi inlemeli.
Korkaklar titrek sesleriyle öldürür sevdiklerini. Cesurlar öyle yüreklerinden gelen sesle söylerler ki türkülerini. Tıpkı Hülya Avşar gibi seslenirler sevdiklerine kardeş. Himmet abi, galiba ben bu sesin sahibine aşık oldum. O sesi ben istiyorum. <laughs> Ben de böylesine güzel bir sesin tabii ki de bana gelmesini isterim. Yalnız bir sesi bin kişi ister, bir kişiye nasip olur. O da ben olduğuma göre hadiseyle Hülya rüyalara dalacak. Mustafa Sandal'la Murat Boz sandal açıp denizde batacak. Ezilmiş şakamızın gençleri her ne kadar o sesle bu sesle de kendilerini gösteremese de elbet bir gün ezilmiş şakamızın gençleri bir single veya bir jingle çıkartıp seslerini duyacaktır. Lanet olsun içindeki bu insan ve müzik sevgisine diyorum. Başkanınız olarak beni seçmenizi istiyorum. Beni şımartıyorsunuz. Beni şımartıyorsunuz.
Yunus onatacak mıyız?
Açacağız. Açalım mı? Yeteri kadar heyecanlıyız herhalde. Tam 28 saatte yaptım. Bu sanatı benden fazla pek başka yapan yok.
Bir tane de yavrulamış. Yavrusu doğmuş arkadaş ya. Arkadan çık.
Çok güzel.
Şunu Acun Bey'e verir misiniz? Bu 3 yıl önce yazılmış noter tasdikli akrostiş bir şiirdir. Size olan sevgimden yazmıştım.
Sağ ol.
Yalnız buna da kaza oldu. Teknik servisin hatası. Bende problem yok. Alır mısın? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
O çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Arkasında gizli bir şey var, sonra bakın.
Maşallah yok yok. Hülya.
Orta karardı. Mizansen güzel. Buluş güzel. Taklitler orta karardı diye düşünüyorum şimdilik.
Vallahi Yunus ben çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Özellikle değişik bir formatla çıkman çok güzeldi. Çünkü ilk defa böyle bir senaryo izledik. Ve taklitleri de çok bana göre birebir, yani %80, %90 yerinde yaptın taklitleri. Ben çok beğendim.
İnanılmaz başarılı bulmadım. Ama hani bizim bir çizgimiz var. O çizgimizin biraz üzerindesin bence. Bir tur sonra üzerine koyarsan daha iddialı olabilirsin. En önemli benim aldığım kıstas, komedi varken salon gülüyor mu gülmüyor mu? Sana güldü salon.
Evet.
O yüzden ben pozitifim.
Teşekkür ederim.
Oylamaya geçelim Sergen.
Evet.
Teşekkür ederim Sergen Bey.
Ben de evet diyorum.
Teşekkür ederim Hülya Hanım.
Ben de diyorum, üç evetle oluyoruz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.